Merhaba.
Merhaba.
Bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz giysilere yüklenen anlamlar ve giyinmede tekrarlı davranışlar.
Hmm.
Aslında hem böyle bir obsesif tarafını da görmüş olacağız ama genel olarak biraz böyle giysilere yüklenen anlamlar ama aynı zamanda biraz da hani bu araştırmanın dışında benim araştırdığım giysilerin renklerine de yüklenen anlamlar üzerine böyle biraz daha hani derinleştirmek istedim.
Hı hı.
Ve biraz hem psikolojik hem kültürel, sosyolojik bir araştırma ortaya çıktı. Bunu sunacağım bugün size.
Çok keyifli duruyor.
Evet.
Heyecanlandım.
Evet, gerçekten ben de böyle araştırırken keyifle araştırdım. Çünkü çok hayatımızın içinden bir şey. Yani bizi çokça böyle ilk görüşte tanımlayan bir şey aslında kıyafetlerimiz, giysilerimiz.
Hı hı.
O yüzden önemli. Çünkü ilk zamanlarda böyle bir anlamı yoktu. Ve sonra işte toplulukların oluşmasıyla birlikte bir sürü anlamı oluşmaya başladı kıyafetlerin. Dini anlamı, ideolojik anlamı, işte farklı bir sürü anlamı, hangi gruptan olduğunu belirten, gösteren anlamları, bir sürü farklı anlamları var kıyafetlerin.
Hı hı.
İlk başta sadece ısınmak amaçlı kullanılan ya da işte cinsel bölgeleri örtmek anlamlı kullanılan kıyafetler sonra birden bir grubu yansıtan, bir fikri yansıtan bir ideolojik parçaya bürünmeye başladı.
Evet.
Bu da hani biraz enteresan gerçekten. Morris bunun hakkında şöyle bir şey diyor. Her giysi onu giyen hakkında çok incelikli bir hikaye anlatır. Gerçekten öyle. Yani kıyafetler bir mesaj verebilir mi? Üzerine bir sürü araştırma yapılmış psikolojik anlamda. Gerçekten de üniversite öğrencileriyle yapılan araştırmalar şunu göstermiş. Böyle yüksek öğretimde akademisyenlerin ve daha ciddi kıyafetler giydiklerinde daha güvenilir olarak algılandıkları ama ciddi giymediklerinde daha güvensiz algılandıkları görülmüş öğrenciler tarafından.
Hı hı. Hı. Evet. Şeyde falan da vardır ya böyle iş başvurularında bazen presentable kıyafetine işte dikkat etmek.
Hı hı. Tabii.
Yani ne kadar da sanki hani ötekine verilen değeri ya da işe verilen değeri, etkileşimde bulunulan kişiye verilen değeri de belki gösteriyor zaman zaman.
Evet, gerçekten öyle. Yani hem kendi değerimizi bir yerde hem de karşı tarafa verilen değeri de gösteriliyor. İşe de aynı şekilde. Zeka ile ilgili bazı araştırmalar yapılmış.
Ha.
Yani akademik niteliğe bakıldığı zaman, ama bu kadınlar üzerinden yapılan bir araştırma. Hani daha muhafazakar giyinen kadınların daha zeki, daha kışkırtıcı giyinen kadınların da daha az zeki olduğunu ortaya koyan araştırmalar var.
Hı hı.
Çokça cinsiyetçi.
Korkunç.
Evet. Böyle araştırmalar var gerçekten.
Hani enteresan olan şu, mesela iş kimliğine bir işte iş kimliğine ait hissetmeyen kişiler iş yerinde daha böyle ciddi, işe uygun kıyafetler giyme eğiliminde oluyorlarmış.
Hı hı. Hı.
Hani o işe daha uygun sıfatları kazanabilmek, orada bir aidiyet yaratabilmek adına daha uygun giyindikleri görülmüş.
Yani kendilerinden bekleneni verdikleri sadece ama dışına çıkmadıkları, kendilerini ortaya koymadıkları gibi.
Hı hı. Evet. Evet.
Hı hı.
Gerçekten öyle. Yani giysi çok farklı anlamları olan bir şey ve hani bizim giysiye bağlanma dediğimiz bir şey de var. Bazı kıyafetleri giydiğimiz günlerde güzel bir şey yaşadıysak bunu bir anda kıyafete adayabiliyoruz. İşte bu da tekrarlı davranışlar gibi.
Hı hı.
Yani sürekli o kıyafeti giymek isteme gibi. Sporcularda çokça görülüyor bu.
Hı.
Aynı işte çorabı giyme, <laughs> aynı ayakkabıyı giyme falan gibi. Böyle şeyler olabiliyor. Bir de yapılan araştırmalarda genelde insanların tekrarlı davranışlar olarak sağ taraftan kıyafeti giyme eğiliminde oldukları ortaya çıkmış.
Hı.
Böyle ilk sağ. Bu da hani biraz da dini bir anlamı da var.
Hı hı.
Dini bir tarafı da var.
Hı.
Belki sağlak insanların daha fazla olduğu için de olabilir.
Ha, onu diyecektim ben de. Evet.
Böyle bir anlamı da var. Bilinçli yapılan bir şey de bilinçsiz yapılan bir şey de. O yüzden tam olarak dini bir anlamı var diyemiyoruz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda mesela yeni alınan kıyafeti yıkamadan giymemek birçok insanın yaptığı bir şeymiş. Yine tekrarlı bir davranış olarak.
Hı.
Sonra yine tekrarlı davranış olarak da alttan başlayarak giyme. Önce pantolon ya da alt kısmı örtmeye, işte cinsel bölgeyi örtmeye yönelik orada öğrenilmiş bir davranış.
Hı hı.
Önce aşağıya sonra yukarıya giymek. Yine soyunurken de önce yukarıyı sonra aşağıya soymak gibi.
<chuckles> Çok iyi. Yani hiç üzerine düşünmediğimiz ama ne kadar da hani böyle çok otomatik olarak yaptığımız da şeyler.
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet.
Yani çok gerçekten farklı bir durum. Tam alt bedeni kapanmakla alakalı bir durum.
Hı hı.
Şimdi bu araştırmada insanlar bunları yaptıklarını söylemiş. Hepsini yapmışlar gerçekten. Yine üniversite öğrencileriyle yapılan bir araştırma.
Hı.
Ve aynı zamanda da böyle beyaz, mavi renkleri daha güvenli, daha canlı buldukları, o renkleri giydikleri zaman mutlu hissettikleri ki bugün ben de beyaz ve mavi giydim.
Hı hı. Hı. Evet.
Bu <laughs> araştırmadan gerçekten pek bir şey yapmadım aslında. Hani düşünerek giymedim ama demek ki bilinç dışımda bunu hissettim.
Şu an fark.
Bej ve kahverengi renklerini de daha böyle cansız, daha Şey böyle nasıl söylenir? Biraz daha hani ölüm rengi olarak adlandırmışlar.
Daha ileri yaşları da hatırlatıyor sanki, değil mi?
Doğru.
Kahverenginin biraz öyle de bir anlamı mı, hissiyatı var sanırım.
Evet. Evet. Doğru. Yani tam bu ölüm rengi olarak adlandırdıklarını geçersem de şu var yani siyah renk biliyoruz ki bizim yas rengimiz.
Hı hı hı.
Çokça biz siyah rengi kullanıyoruz. Hani bunun nereden geldiğini de bir bakmak istedim. Aslında siyah renk genelde şu anlamı taşır. Işığın yokluğu ya da tamamen yokluk anlamı taşır.
Hı hı.
O yüzden bizim siyah rengi ölümle eşleştirmemiz hani şey değil, böyle tesadüf bir durum değil.
Hı evet.
Özellikle Antik Roma'da toga pulla denilen bir kıyafet var. Bunlar Antik Romalılar daha koyu renkli bir kıyafet bu. Siyaha yakın bir renk ve onu giyiyorlar yas tuttukları zaman. İlk oradan alınmış. Sonra Antik Yunan'da Hades'le ilişkilendirilmiş. Hades de ölü diyarı tanrısı olarak biliniyor.
Hı hı.
Onunla ilişkilendirildiği için ölüm olduğu zaman siyahlar giyinmek üzerine. Hatta hani biraz da Hristiyanlıkta da var bu.
Hı hı.
Onların hem dini kıyafetleri de siyahtır. Rahibelerin, rahiplerin daha siyahtır.
Hı, evet.
Çünkü dünya evi zevklerden uzaklaşmak anlamına gelir biraz. Ama aynı zamanda yasta da onu kullanırlar. O da aynı zamanda hüzün, içe çekilme anlamı da taşır. Bizim Anadolu'da da çokça var. Yani daha eski dönemlerde evlerin camlarına böyle siyah perdeler kapatma.
Hı hı.
Özellikle evde bir erkek öldüyse bu yapılıyor. Hani baba öldüyse oradaki evin kadınlarının ışıksız kalması gibi bir durum.
Hı hı.
Yani o da tamamen içe çekilmeyle ilgili bir durum. Ve çokça uzun zamanda kadınların eğer eşleri öldüyse siyah giyinmeleri gerektiği gibi bir algı var.
Hı.
Bu da nereden gelmiş? Çok enteresan. Çünkü Kraliçe Victoria'dan gelmiş. <laughs> Enteresan gerçekten. Eşi öldükten sonra ölümüne kadar sürekli siyah giyinmiş Kraliçe Victoria.
Hı hı.
Ve bu kadınların hoşuna mı gitti artık ya da belki erkeklerin hoşuna gitmiş de olabilir.
Model aldılar ya da <laughs> olabilir.
Yani böyle bir durum olmuş. Ama tabii Victoria ile başlamamış ki Anadolu'daki kadınların <laughs> bundan nereden haberi oldu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama gerçekten hani Anadolu'daki kadınların da sürekli eşleri öldükten sonra çok uzun süre siyah giydikleri bilinir.
Hı. Şey gibi sanki mesela bence şey çok güzel hani ışığın yokluğu ya zaten siyahın kendisi de.
Hı hı.
Bence zaten karanlığı çağrıştırıyor belki. O da belki içgüdüsel olarak da aslında yönelilen bir şey de olabilir.
Hı hı.
Yani nihayetinde karanlık, karanlığa düşmek, ışıksızlığa düşmek. Yani o boşluğu hatırlatan bir şey olduğu için belki birbirlerinden habersiz ama Tam da bilinç dışından belki ortak bir yerden getirdikleri, yani yöneldikleri bir şey. Çünkü insan keyifliyken sanki daha gerçekten de renkli şeyler giymek istiyor ama daha böyle kendini çok huzurlu hissetmiyorken daha koyu renklere yönelebiliyor ve herkes de böyle değil.
Evet.
Siyahın çünkü biraz da böyle daha, ben de en azından öyle daha yakışan da bir renksizlik <laughs> diyeceğim artık, renk demeyeceğim ama daha böyle bir asil duran bir tarafı da var.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Farklı anlamlar olabiliyor ama karanlıkla çok sanki böyle iç içe gibi.
Evet, öyle. Karanlıkla daha iç içe. O hani biraz da gösterilmesinin sebebi, yani yas sebebiyle hani ben biraz kişisel alanıma, özel alanıma çekildim.
Hı hı.
Bir yas yaşıyorum.
Hmm. Hı hı.
Birazcık dış dünyadan soyutlanmaya ihtiyacım var.
Ha, evet, işaret gibi o zaman.
Evet, yani biraz hani biraz daha iyimser davranın. Burada yas tutan birileri var gibi bir anlamı da var.
Hı hı. Hı, evet.
Ama tabii bu hani dünyanın genelinde böyle olsa da bazı yine topluluklarda yas sürecinde giyilen kıyafetlerin renkli farklı olabiliyormuş.
Hı, evet. Hı hı.
Mesela Katolikler biraz daha mor. O yas sürecine moru katıyorlarmış.
Hı.
Ve Asya'da beyazla yaşıyorlarmış bunu.
Hı hı. Hı.
Afrika'da da kırmızıyla. Kırmızı biraz daha böyle hayat döngüsü anlamına geliyormuş Afrikalılar için. Güney Afrika'da böyle bir renk tercih ediyorlarmış.
Evet, belki hani şey açısından şimdi ölümden sonra neyin olacağına inanıyor kişi.
Hı hı.
Ölümden sonra yani hem o gidenin nereye gideceğine dair inançla alakalı hem de kalana ne olduğuyla alakalı. Sanki hani karanlığa düşmek gidenle ilgili değil de kalanın tam da yani bana dokunmayın, ben bir yas sürecindeyim. Yani gidenle ilgili değil, ben ışıksız kaldım. Ama sanki beyaz daha çok belki de gidenin gittiği yeri de simgeleyen bir şey değil mi? Yani ölümden sonraki yaşamı onların koyduğu yer sanki diğerine işaret eden bir yer.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Mor da herhalde biraz daha ruhani bir maneviyatla değil mi?
Evet, biraz daha manevi bir renk.
Ruhaniyetle ilgili.
Hani belki diğer Hristiyanlar siyah kabul ettiği için öyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Mor zaten Avrupa'da hani biraz daha asillikle alakalı bir renk olduğu için olabilir ama tam dediğiniz gibi o hani beyaz gerçekten tam olarak o anlamda Asya'da hani Hinduizm ya da Budizm daha yaygın olduğu için onlarda bir reenkarne durumu olabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bir saflık aslında ölmek, yeni bir hayata açılmak, yeniden doğuş.
Hı hı. Bütün renklerin bir arada olduğu değil mi?
Evet.
Birleşme gibi çünkü.
Hı hı. O yüzden çok da kullandıkları bir şey.
Hı hı.
Yani Budizm ve Hinduizm'de de çok sıkça kullanılan turuncu rengi mesela.
Ha evet.
O da dini bir göstergedir ama yine yeniden bir şey başlatmak, yeniden ortaya çıkarmak gibi anlamları var.
Hı hı. Hı hı. Hı
Daha Tanrı'yla bağlarını kurdukları bir renk turuncu.
hı. Evet, bir de şeyde kaldım da. O mesela hani beyaz daha gerçekten hani bütün Birleşmeyi çağrıştıran bir şey ya.
Hı hı.
Sanki mesela beyazı kullanmak belki birinin ölümünden sonra ya tam bu birliği de hatırlatıyor. Bir aradalığı, yani tek vücut olmayı, ama siyah o zaman ne kadar da aslında yine tek tek bir yere çekiyor. İşte ben yastayım, bana karışmayın. Ya da o karanlığa düştü, ışıksız kaldı, neyse, ama ne kadar da aslında ayrılığı da, ayrıksı olmayı da çağrıştıran, simgeleyen bir yerde duruyor.
Doğru.
Ama diğerinde birlik hali var.
Hmm.
Tam da o gerçekten de dini inançla çok bağlantılı bir yerde.
Hı hı. Tabii tabii. Çok bağlantılı. Kültürel olarak da dediğiniz gibi hiç düşünmemiştim ama hani biliyoruz Avrupa kültürleri daha bireyci kültürlerdir.
Hı hı. Hı. Evet.
Asya'da daha toplulukçudur. Bununla da çok bağlantılı gerçekten, doğru.
Hı hı.
Evet, şimdi yapılan bir diğer araştırma da şöyle. Beyaz önlük giyen laboratuvar çalışmacıları tarafından yapılan bir araştırma.
Hı.
Onların dikkat süresinde belirgin bir artış olduğu görülmüş beyaz önlük giydikleri için. Yani beyaz önlüğün kişinin zihninde biraz daha analitik düşünen ve dikkat süresi artmış, böyle biraz daha çalışmaya yoğunlaşan bir tarafı olduğu için dikkat sürelerinde artış olduğu görülmüş.
Hı hı.
Beyaz önlük giyenlerin giymeyenlere göre.
Ne enteresan. O zaman diğer meslek gruplarına da belki hani tek üniforma giyilen grupları düşünürsek aslında seçilen renklerin, tek tip kıyafet giymenin ne kadar da önemli bir yeri var.
Çok enteresan. Hı hı.
Yapılan işi belki de, yani odaklanmak ya da başka bir şey konusunda da.
Evet. Yine başka bir araştırma daha var. Bu da spor müsabakasında çıkan yarışmacılar hakkında yapılan bir araştırma. Kırmızı renk giyenlerin, kırmızı tabii biraz daha hani böyle tutkulu ve iddialı bir renk olduğu için mavi giyenlere göre daha agresif ve rekabetçi bir tutum sergiledikleri görülmüş.
Hı hı hı. Hı.
Mavi giyenlerin de daha ılımlı, daha dostane bir tutum sergiledikleri görülmüş.
Hı.
Enteresan.
Şey belki mesela kırmızı aynı zamanda kan da, yani saldırganlığı da, bir de mesela boğa şeylerinde de tut.
Doğru.
Gerçi hani onların aslında kırmızıyı seçemediklerine dair de bir şey, bir bilgim var bilmiyorum ama yine de oradaki sembol olarak seçilmesi kırmızının aslında saldırganlığı, agresyonu da çağrıştırması büyük ihtimalle, ama mavi deniz, gökyüzü, yani daha böyle huzur çağrıştırdığı için belki.
Evet. Evet, evet. Hı hı. Evet. Evet, öyle gerçekten. Ve Jung'un bu konuda bir düşüncesi var. Jung da persona kavramını biliyorsunuz söylüyor ve diyor ki insanlar toplumda belli rolleri oynamak için bir persona taşır.
Hı hı.
Yani bir maske taşır. Bu maskede insanın belki giydiği kıyafetler birazcık da bu personanın fiziksel bir temsilidir.
Hı hı.
Dolayısıyla da mesela bir avukatın Resmi giyinmesi onun yetkinlik personasını geliştirebilir.
Hı.
Aynı zamanda işte bir sanatçının renkli ya da özgün giyinmesi de yaratıcılık personasını geliştirebilir. Yani bunlarla alakalı olabilir diyorlar.
Evet.
Tabii renkler hakikaten böyle zamandan zamana göre değişen, belki o az önce bahsettiğimiz yas rengi de değişecek.
Hı.
Çünkü cinsiyet rolleriyle ilgili bir rengimiz değişmiş. Mesela pembe renk.
Evet.
Önceden 19. yüzyılda erkek çocuklarına atfedilen, hani erkek çocuklarının daha çok kullandığı bir renkmiş.
Hı.
Çünkü kırmızıya yakın ve güçlü bir renk olarak görülüyormuş.
Hı hı.
Aslında kırmızı böyle daha savaşçı, tam da dediğimiz gibi öyle bir renk.
Hı. Konu gibi. Hı hı.
Ama sonrasında değişmiş ve mavi kullanılmaya başlamış.
Hı hı.
Evet. Böyle farklılıklar oluyor. Yine mesela gelinlik. Gelinlik de öyle. 19. yüzyıla kadar kadınların beyaz gelinlik giydiği görünmüyor. Normal kıyafetler giyiyorlar aslında <laughs> evlendikleri zaman.
Hı. Hı hı.
Ya da özel bir kıyafet giyiyorlar ama 19. yüzyılda yine Kraliçe Victoria'nın <laughs> başlattığı bir durumla birlikte beyaz gelinlik giymeye başlıyor kadınlar ve beyazın saflığı ve temizliği simgelediği görülüyor.
Hı.
Yani zamandan zamana hakikaten çok farklılık gösteriyor. Aynı zamanda çok farklı anlamları da olabiliyor. Mesela işte topluma karşı bir isyan niteliği de taşıyabiliyor. Bir protesto gibi, biraz da meydan okuma. Hip hopçıların tarzı ya da işte gotik tarz denilen tarzda.
Hı. Evet. Hı hı.
Ama tam tersi bir tarz da var. Bunun adı da normcore'muş. Normcore trendi.
Hı.
Bu da bilinçli bir şekilde sıradan görünüm sergilemek, normal giyinmekmiş aslında ama bilinçli.
Hı.
Böyle bir isyan şekliymiş. Ben de ilk kez duydum.
Evet.
Enteresandı gerçekten.
Yani dikkat çekmemek gibi mi o zaman?
Evet, biraz da dikkat çekmemek. Ama biz biliyoruz ki birçok psikolojik bozuklukta kıyafetler bizim için de, özellikle terapistler için de ilk görünümde önem taşıyor aslında.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı.
Hani bedensel bozuklukları olan, böyle yeme bozuklukları olan kişilerin bazen daha bol kıyafetler giydiklerini biliyoruz.
Hı hı.
Ya da şizofrenik bozuklukları olan kişilerin işte uyumsuz giyindiklerini biliyoruz. Yazın mont giydiklerini gibi şeyler yaptıklarını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bizim için de çok önemli bu aslında.
Evet.
Aynı zamanda hani belli bir travma yaşamış kişilerin o kıyafetleri bir daha giymeyi reddettiklerini de biliyoruz.
Hı.
Onlara atfettiklerini de biliyoruz. Tıpkı işte bu videonun başında hani dedik ya, genelde olumlu olarak onu sürekli tekrar edip giyme varken bir de hiç giymeme var.
Hı hı.
Hiç giymedikleri bir durum da var.
Evet.
O yüzden yani psikolojik bozukluklarla da çok ilişkili. Hayatımızın çokça yerinde gerçekten böyle söz sahibi bir yerde <laughs> giysiler.
Evet. Benim aklıma iki şey geldi. Birincisi depresyon hırkası.
Evet.
<laughs> Yani o artık birbiriyle böyle bir araya gelmiş iki şey.
Depresyon. Hı hı. Hı hı.
Bir de Yaprak Dökümü'nde Leyla vardı ya. <laughs> Onun bir kabanı vardı.
Pembe mantosu, evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ona mesela çıkarmak istemiyordu. Yani gerçekten bazen hatta şeyde de böyle kendimizi çok iyi hissetmediğimiz zamanlarda artık ne giydiğimizin hem kesinlikle şey çok doğru.
Kesinlikle.
Yani uyumsuz giymek belki artık hava sıcaklığıyla uyumsuz giymek birbiriyle uyumsuzluk değil oradaki ama bedenimizi kaybettiğimiz bir yerde gerçekten giydiğimiz şeylerin uyumsuz olması.
Hı hı. Evet.
Bir de mesela hep aynı kıyafet, yani bir kıyafete de yapışıp kalmak. Yani onları ne kadar değiştirdiğimizde aslında bir yanıyla yaşamımızda gerçekten artık bir noktadan sonra bize iyi gelmeyen şeyleri değiştirmeye dönük yanımıza dair de bize fikir veriyor.
Evet.
Ya da kendimize dönük bir, ya bu illaki şey bile bir tarz aslında, değil mi? Yani çok tırnak içinde sıradan giyinmek ki senin tarzın odur ama sürekli ötekileri gözlemleyip hani onların yaptığını mı yapıyoruz?
Hı hı.
Ya modayı takip etmek belki.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa kendime ait bir tarzım var, onun içine mi bir şeyleri dönüştürüyorum? Yani yine kimlikle ilgili de önemli bilgiler de veriyor. Çok çok o yüzden önemli bir yerde.
Evet, yani gerçekten öyle. Çünkü hani o dikkat çekici giyinilen durumlar var.
Hı hı.
Mesela işte manik dönemlerde daha dikkat çekici giyildiğini biliyoruz.
Evet.
Depresif dönemde bir anda daha içe kapanık, daha siyah, daha koyu, daha sıradan şeyler giydiğini biliyoruz.
Hı hı.
Gerçekten hani orada da biraz işte giyilenler çok önemli.
Hı hı.
İşte insanın bedeniyle bir olması önemli.
Evet.
Yine aynı zamanda şöyle bir durum da var. Biri sevdiği birini kaybettiği zaman onun kıyafetlerini giyme, sürekli tekrarlı olarak giyme eğilimi de gösterebiliyormuş.
Hı.
Onları atmama, saklama gibi eğilimler de gösteriyormuş.
Evet.
Yine kıyafetlere çok büyük anlamlar yüklüyoruz aslında.
Evet. Bir de birilerine veriliyor.
Hı hı, evet, birilerine veriliyor, doğru.
Değil mi ölümden sonra? Yani kıyafetlerle ilgili gerçekten ritüeller de var. Yani çünkü o kişinin bedeni ya hani bedenle ruh birbirinden nihayetinde ayrılmıyor baktığımız zaman.
Evet.
Ona dair bir şey anlatıyor. Yani o artık olmasa da ama ona ait çok önemli, onun kimliğine ait çok önemli parçalar burada durmaya devam ediyorlar.
Evet, yani çok çok kutsallaştırıyoruz onu.
Evet,
Çünkü ona ait bir parça, tam dediğiniz gibi gerçekten.
evet.
Evet, bu şekilde.
Çok çok yaratıcı bir konu seçimi. Çok teşekkür ederim. Çok da keyifliydi bence.
Ben de teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.